Videodayım.
Ne haber, ne haber?
Bekle Barlas. Bunu bu arada YouTube'a yükleyeceğimi biliyorsun değil mi?
Biliyorum.
Arkadaşlar şimdi bir tane çekirge gördük. Bu bildiğiniz çekirgelerden değil. Uçan çekirge arkadaşlar.
Değil.
Bakın şurada. Eyvah! Tek çaremiz de gitti arkadaşlar.
Ben alayım mı?
Al.
Beni...
Şurada arkadaşlar görüyorsunuz. Bu uçabiliyor arkadaşlar. Barlas da yanında. Çok kritik bir an. At Barlas.
Şimdi ben oraya
<laughs>
gideyim mi?
Nasıl gideceksin kanka? Bir milim. E, uçak bir milim orada. Bakın arkadaşlar. Hayır hayır.
Dur. Şey bulmam lazım benim.
İyi de kamufle oluyor ha. Yüzünü gördüm.
Kanka. Alıyorum.
Ay. Uçurmadın kanka çekirgeyi. Dur ver ver.
Nerede? Çekirge nerede? Ha burada.
Değdi ama. Çekirge burada. Ha şurada bakın arkadaşlar. Yapma. Creeper.
Evet. Patlasın diye attım ama patlamadı. Bu arada ezan okunuyor.
Çünkü aynı dost. Biliyorum. Niye Creeper'ı benden izinsiz çıktı? Şöyle.
Arkadaşlar çekirgenin bacakları kırmızı bu arada, çekirge de tam şurada.
Bacakları kırmızı değil oğlum.
Hayır kırmızı oğlum. Ben gittiğimde kırmızı. Herhalde ya.
Arkadaşlar bakın bakın.
Hazır ben bir tekrar.
Sanki böyle böyle şöyle Hacı Bekir gibi duran bir şey ya.
Nerede?
Ege? Ege ne yapıyorsun lan?
Aha atıyorum. Beni çek. Az hareket ediyorum.
Ya ben senin atacağın yere Barlas bir ver.
Ya.
Ver bir Barlas ben yapayım.
Ben alıyorum hep.
Ver bir.
Ya hayır. Allah. Oy! Sen mı?
Barlas ne korkak çıktın. Ver bir. Ben atacağım bir kere de. Al onu şimdi.
Al şimdi.
Al.
Ben niye alıyorum?
Sen attın çünkü Barlas. Aa, iç. İç bacak kırmızıymış.
Evet demiştim ben.
İç bacak demedin ki ama.
İç bacağın ne olduğunu?
Düştü, yeminle düştü. Dur çekil.
Şimdi tam zamanı.
Lan bu kelemuna benziyor lan bu. Seni takip ediyor. Nerede?
Efe olanı çektin mi?
Evet de nerede lan?
Orada. Hayır. Oğlum.
Aa gördüm.
Hani?
Arkadaşlar burada.
Hani?
Burada yeminle burada.
Aa burada.
Arkadaşlar bu kelamuna benzer benziyorsa like, abone olun lan.
Like ve abone olun.
Az gibi. Anla. Yapma. Bence yapma. Ege. Ege biz bunu ağacdan çıkardık şu an burada.
Ben çıkarttım Ege.
Bir, bir düştü kendi uçtu kanka buraya kadar.
Evet kanka ben e, şey yaptım.
Bacaklarım titriyor. Atlet diye sanmayın, Creeper'da şeyim geldi yeni. Yanımda da Creeper'ım var.
Betül ne dedi? Betül yok. Ayaz da yok. Evet gidecekler. Bak bak şurada bak.
Arkadaşlar bakın şuna ya.
Şurada bak.
Ay, aa, aa!
Ya doğal doğal zıplayabilir.
Zıplama değil, uçma kanka bu. Uçuyor kanka bu.
He, bunlar çekirge olmuyor. Neydi türleri unuttum da.
Ka- Çekirge olmuyor mu lan bu?
Senin işin bitmiş. Çekirge değil bu.
Arkadaşlar biz iki dakikada çekirge sandığımız şey çekirge değilmiş. Uçan bir şey kanka, çekirge benzeyen yeminle.
Nerede kanka?
Yap yap yap, vur.
Şu şeyin üzerinde.
Vur kanka.
Hareket bile etmedi çekirge. Ay çekirge diyorum, çekirge değil. Ne lan bu?
Sen yapsana. Allah titredim lan.
Hayır hayır. Hayır.
Aşağı düştü aşağı.
Ne?
Aşağı mı düştü?
Hı hı.
Oğlum.
Sen video mu çekiyorsun orası?
He. YouTube'a yayınlayacağım.
Aa bakın orada mantar tabancasının şeyi var.
Evet.
Ege attı tabii.
Ben atmadım oğlum.
Ner- nerede ağaç? Or nerede lan?
Burada. Oha taş kırıldı. Burada.
Hani?
Şurada.
Aa gördüm.
Hani o? Aa orada. Alsam mı şunu? Ege şunu bana versene.
Arkadaşlar bakın. Şu göze bakın.
Ege şunu bana ver.
İlk gördüğümde bu kelemun sandım lan ben bunu.
Ege bir ver. Ege. Bak.
Nerede?
Basketbolcuyum ver basket.
Eski. Arkadaşlar. Barlas arkasına dok. Ananı sikeyim.
Nerede?
Videoda da küfür ediyorum maşallah. Nerede?
<laughs> Arkadaşlar korkunca ben küfür ediyorum. Bu anormal bir şey. Normal bir.
Oğlum dur, niye itiyorsun beni?
Şunu şunu.
Gördüm gördüm.
Oy.
Şu anda elime alabilirdim ama almadım.
Al.
Arkadaşlar bakın.
Çekirgelerle aynı taktiği uygulasanız.
Bakın bakın bakın. Bakın arkadaşlar.
Denemedim. Arkadaşlar çok stresli.
Aa!
İki kilometre uçtu.
<laughs>
Gelmez gelmez. Yok.
Aa!
Sakin oğlum.
Oo.
O bacağına bak lan.
Oha.
He.
Yapma Barlas.
Oh!
Aa!
Ege.
Bunlar böyle oğlum. Oradan tutabilirsiniz istiyorsanız. Kırmızı kısım var ya bacağının. Oradan tutarsanız bir şey yapamıyorum.
Dur ben şunu alacağım. Oha. Oh!
Dur.
Ege taş aldı. Ege devasa taş aldı.
Ya normal düz.
Biri çarpıya aldım. Oha! O taş ne lan? Bakın.
Ya küçücük taş.
Küçücük. Arkadaşlar küçücük dediği taşa bak.
Ege arkadaşlar sitenin dışına çıktı.
Yo, şöyle siteyi de göstereyim.
Bildiğin taşlar almaya gittim ya.
Küçücük taş. Evet bayağı bir küçük var.
Küçücük taş. Evet bayağı küçük.
Hissetmez. Onu vursan hissetmez kanka.
Evet hissetmez hissetmez.
Benim tarzım nasıl?
Ay.
Ağacın orada.
Ağacın orada.
Bir bana bak.
Yeminle ağacın orada.
İyi mi? Şapkamı atayım mı? Ege alırsın değil mi?
Bak burada burada.
Bilmem.
Burada arkadaşlar.
Hayır atma. Atma atma. At.
Ah!
Oha.
Şimdi al onu.
Şapkanın altında ben alamam.
Ya. Ege.
Arkadaşlar şunun içinde.
Ya Ege al ya.
Oğlum bir dur.
Al kullansana.
Arkadaşlar size e, sitemizin şeyini de göstereceğim. Ben B bloktayım.
Şöyle göstereyim. Ee, fotoğrafını çekerseniz beni ziyarete gelirsiniz.
Kanka şunun şeyler.
Şu anda şapka. Alayım mı? Bu kısmı
Çok korkunç ya.
Bu kısmı tutarsan alabilirim.
Neyse part ikiye.
O değil, arkayı.
Part ikiyi şimdi e, bu videoyu kapatınca yapacağım. Hadi bye.